Çiğneyince iç organına da gelmiş olabilir.
Ah benim kuşum, ah benim yavrum. Bağırıyordun orada. Ah benim yavrum.
Kapalı veteriner. Ya barınağa götürüvereceğiydi direkt.
Çocuklar gitti.
Orada veteriner oluyor.
Çocuklar gitti. Üzgünüm.
Siz barınağı mı aradınız şimdi gelecekler?
Gitti ama hayvan. Yok yani. Dur bir dakika, göbeğini izleyeceğim.
Yok abla. Burada falan 3 ay.
Hadi anneciğim, hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi kuşum. Savaş ver. Vazgeçme, hadi anneciğim. Çarpan nerede?
Gitti.
Hadi annem, hadi annem, hadi annem, hadi yavrum. Hadi kuşum, savaş ver, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi kuşum. Hadi kuşum. Hadi. Hadi, gözlerin geri geliyor, hadi.
Verdiğini.
Uğraştık ama hocam.
Yok yok, hiç kalp masajına falan uğraşma da. Öyle. İnşallah bunlar.
Yan çeksin. Ekibimizle birlikte gazetecilik bölümü okuduğumuz için çekim çalışmalarına çıkmıştık. Bu çekim çalışmaları çıktığımızda ufak bir yavru kedi sesi duyduk. Yönümüzü dönüp baktığımızda ani bir fren sesi duyduk. Her şey bir anda oldu. Yavru kedi o esnada ezilmişti. Gamze kızımız koşarak hemen müdahale etti. Yavru kediyi kucakladı, aldı getirdi. Çok ilk yardım bilgim yoktur muhakkak ama aklıma gelen ilk şey su kapağı ile birlikte su vermek oldu ve ufak bir kalp masajı yapmaya çalıştım. O esnada biraz üzgün ama telaşlı haldeydik. Faydamız oldu umarım. Hemen o esnada bir arkamdan bir birey ses verdi. Bir numarayı aramam gerektiğini belirtti. Şu an bile hatırlayamıyorum çünkü o esnada şok içerisindeydim. Aradık. Kastamonu Belediyesi hemen akabinde nere olduğunu sordu ve biz belirttik. Sağ olsunlar çok fazla aralamadı. 2-3 dakika içerisinde olay yerine geldiler. Bir an önce bakımı yapıldı tabii ki. Kedi de sağlığına tekrar geri kavuştu.
O gün yine bir çekim çalışması için merkeze inmiştik. Yavru kedi sesini duyduk. Daha sonra bir ezilme oldu yavru kediye karşı arabadan. Daha sonra arabaları durdurdum. Koşarak gittim, kediyi kucağıma aldım. Kenara çektim. Sonrasında kalp masajı uyguladık, su verdik. Daha sonrasında belediyenin veteriner ekipleri geldi. Aslında bir ilk yardım bilgimiz yok hayvanlara karşı. Ancak tekrar hayata döndü orada. Zaten onun üstüne direkt veteriner hekimi geldi. Bizden teslim aldı ve götürdüler yani.
Ne hissettirdi peki sana bu?
Çok duygusaldım, ağlayarak kalp masajı yapıyordum o an.
O gün arkadaşlarım kediyle ilgilenirken ben de gazetecilik bölümü öğrencisi olduğum için direkt bir refleks olarak direkt çekim yapmaya başladım. Onlar kediyle ilgilenirken ben de olan biten her şeyi çektim. Ben normalde kediden çok korkuyorum. Çok yaklaşamadım zaten. Sadece su yardımında bulundum. Ondan sonrasında belki bir haber değeri olur diye çekmek istedim.